Merhabalar, beşinci sınıf beceri temelli sorularla devam ediyoruz. onun beşinci sorudayız. Bir üniversitede öğrencilere okul numaraları aşağıdaki kurala göre veriliyor. En başa kazandığı fakülte numarası, yanına ise o fakülteyi kaçıncı sırada kazandığı yazılıyor. Daha sonra son iki rakamın sayı değerleri arasındaki fark sayının sağına eklenerek dokuz basamaklı bir sayı oluşuncaya kadar bu kural devam ettiriliyor. Örneğin bu üniversitede tıp fakültesine elli sekiz elli sekizinci sırada kazanan öğrenciye verilen okul numarası. Bakıyoruz, fakülte numaraları aşağıda verilmiş. Tıp fakültesinin numarası dört. Kaçıncı sırada kazandı? elli sekiz. sekiz beş arasındaki fark üç. sekiz üç arasında beş. beş üç arası iki. beş iki arası üç. üç iki arası bir. üç bir arası iki. Numarasını buna göre vermiş. Bizden istediği, bu üniversitede hukuk fakültesini on altıncı sırada kazanan Nurşen'in okul numarası aşağıdakilerden hangisidir? Bizden hukuk fakültesini kazanmış. Hukukun numarası beş. Kaçıncı sırada kazanmış? on altı. Hemen bulalım. beşinci sırada kazandı. beşinci numaralı fakülteyi kazandı. on altıncı sırada. altı bir arası beş. altı beş arası bir. beş bir arası dört. dört bir farkı üç. üç dört farkı bir. üç bir farkı iki. O zaman bizim sayımız beş yüz on altı milyon beş yüz on dört bin üç yüz on ikidir. Birler, binler ve milyonlar bölüyor. Sayımızı tekrar okuyalım. beş yüz on altı milyon beş yüz on dört bin üç yüz on iki. Cevabımız Ceyhan. Altıncı soru. K'nın okul numarası soldan sağa doğru ilk sekiz rakamının sayı değerleri toplamının birler basamağı son rakamına eşit olan dokuz basamaklı bir doğal sayıdır. Tamam. Kaan aşağıdaki optik forma okul for numarasını kodlarken bazı sütunlarda rakam yazmayı, bir sütunda ise hem rakam yazmayı hem de kodlamayı unutmuştur. Buna göre K'nın okul numarası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buralarda kodlamış, rakamı yazmamış. Ama burada hiç kodlama da yapmamış. Ama biz neyi unutmayacağız? Şu ilk sekiz tanesini topladığımızda elde ettiğimiz sayının birler basamağı sıfır olacak. Gelelim. Alalım. Biz K'nın yerine kodlamayı yapalım. Ya, unuttuğu yerleri yazalım.
Burada ikiyi kodlamış, demek ki burası iki. Burada sıfırı kodlamış, demek ki burası sıfır. üçü kodlamış üç. Ama burada ne kodlama var ne yazan var. Ama ne biliyorum? Bunları topladığım zaman son basamağın sıfır olacağını biliyorum. Toplayalım. beş, bir daha altı, iki daha sekiz, dört daha on iki, üç daha on beş. on beşte bir şey toplayacağım. Birler basamağı sıfır edecek. Neyi toplayabilirim? Ne olmak zorunda? Bir rakam olmak zorunda. O zaman burası ne olabilir diye düşündüğümde mesela altı olamaz. altı, beş daha on bir yapar. on beşte altıyı toplasam yirmi bir yapar. Birler basamağı bir olur. Ancak kimi toplayabilirim? Evet, beşi toplayabilirim. on beşte beşi toplarsam yirmi olur. Evet, birler basamağı sıfır olur. Benim istediğim olur. O zaman hemen biz bu eksiği de dolduralım. Burası beş olacak. beşi de aşağıda kodlayacak. O zaman sayımız beş yüz on iki milyon dört bin üç yüz elli olacak. Cevap Adana. Gelelim yedinci soruya. Bilgisayar klavyesindeki her harf veya sembol bilgisayarın hard diskine bir sayı olarak kaydedilmektedir. <clears throat> Tamam. Harf veya sembollere karşılık gelen sayılara A S C I kodları denilmektedir. Aşağıda bazı A S C I kodlarının yazılı olduğu tablo verilmiştir. Burada verilmiş mesela I için yetmiş üç, H için yetmiş iki gibi. Örneğin klavyenin tuşlarını basarak ekrana kare kelimesi yazıldığında bu kelime bilgisayarın hard diskine yetmiş beş milyon altı yüz elli sekiz bin iki yüz altmış dokuz sayısı olarak kaydedilmektedir. Evet, K, bakalım. K harfi yetmiş beş, A harfi altmış beş, R nerede seksen iki, E altmış dokuz. Evet. Arda ekrana aşağıdaki kelimelerden hangisini yazarsa bilgisayarın hard diskine <clears throat> altmış beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin altı yüz altmış beş olan sayı kaydedilir. Kelimelerimiz çok güzel. Aynı ayva asma Arda. Biz de hemen oradaki tablodan harfleri bulur, tek tek yerine yazar, sayıyı tespit ederiz. Bizden istediği sayı altmış beş milyon sekiz yüz doksan sekiz bin altı yüz altmış beş. Orada e, normal yazmış ama biz rakamlarla yazdık daha kolay görelim diye. Ayna yazdık. A harfi için altmış beş, Y harfi için seksen dokuz, N harfi için yetmiş sekiz, yine A harfi için altmış beş.
altmış beş milyon sekiz yüz doksan yedi bin sekiz yüz altmış beş oldu. İstediğimiz sayı değil. Ayva yazdık. A için altmış beş, Y için seksen dokuz, V için seksen altı, A için altmış beş. altmış beş bin sekiz yüz doksan sekiz bin altı yüz altmış beş sayıyı bulduk. Biz yine de diğer şıklara da bir bakalım. Asma. A için altmış beş, S için seksen üç, M için yetmiş yedi, A için altmış beş. Bu da ne oldu? altmış beş bin sekiz yüz otuz yedi bin yedi yüz altmış beş oldu. D, D Arda vardı. Arda'yı da yazalım. A için altmış beş, R için seksen iki, D için altmış sekiz ve A için altmış beşi yazdığımda altmış beş bin sekiz yüz yirmi, altmış beş milyon sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz altmış beş olduğunu görürüm. Ama benim aradığım Bursa. Gelelim sekizinci soruya. Eski zamanlarda yaşayan insanlar değişik semboller kullanarak sayılar oluşturmuşlardır. Ulaşılan belgelerde eski Mısırlıların günümüzde kullanılan onluk sayı sistemine uygun bir sistem kullandıkları anlaşılmıştır. Aşağıdaki tabloda eski Mısırlıların kullandıkları bazı semboller ve bunlara karşılık gelen doğal sayı verilmiştir. Mesela bir çizgi çizdiğinde bir, ters U yaptığında on, ters dokuz yüz, bu işaret bin, bu on bin, bu yüz bin, bu da bir milyonu gösteriyormuş. Aşağıdaki semboller kullanılarak bin iki yüz otuz dört ve yirmi bir bin üç yüz kırk sayılarının yazımı gösterilmiştir. bin iki yüz otuz dörtte bir tane binlik var, bir tane, iki tane yüzlük, iki yüz, üç tane onluk ve dört tane birlik. yirmi bir bin üç yüz kırkta iki tane on binlik, bir tane binlik, üç tane yüzlük ve kırk dört tane onluk var. Berra öğretmen bu sembolleri kullanarak aşağıda toplama işlemini yazıyor. Berra öğretmenin yazdığı bu toplama işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Tablomuz burada dursun. Hemen alalım. Bir tane on bin, üç, dört, beş tane bin, dört tane yüz, bir tane on, iki tane birlik. Diğerinde bir tane on bin, üç tane yüz, iki tane onluk, beş tane birlik var. O zaman sayılarımız on beş bin dört yüz on iki, on bin üç yüz yirmi beş. Toplarsam yirmi beş bin üç yüz otuz yedi ile cevap Denizli olur. Bir sonraki videoda görüşürüz.